Evet arkadaşlar, bir başka videomla karşınızdayım. Bu sefer karşınızda kuşum var. Kuşumu da çekmek istedim. Kendisi çok tatlı ve <laughs> tombul. Çok kaşınmayı da çok seviyor ama acıyordur kaşınmak. Şöyle göstereyim. Merak etti şimdi <laughs> çekeceğim. Acıkmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Elimi uzatayım. Isırmıyor. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle çok tombul bir kuş kendisi. <laughs>